Uzun bir aradan sonra ilk kez tekrardan sahnelere döndü. Ve döner dönmez de baktı ki arabesk çok da bıraktığı yerde değil. O yüzden de o da son zamanların en popüler müzik kültürlerinden biri olan hip hopçı ve rapçi arkadaşlarla bir düet yaptı. Güllü çok duygusal bir kadın. Duygularını çok yoğun yaşayan bir kadın. Duygusal kadınlar maalesef ki bu duygusallıklarını hayatlarında başka şeylerle de kapatmaya çalışıyorlar. Her kahkahanın içinde hep bir hüzün saklıdır derim. Güllü de gerçekten böyle kadınlardan bir tanesi. Eğlenirken yerlerin kaygan olması sebebiyle bir anda dengesini kaybedip elini cama doğru tuttuğunda camla birlikte aşağı iniyor ve maalesef ki hayatını kaybediyor. Olduğu yerde de sağlık görevlileri gelene kadar maalesef olduğu yerde gözlerini yumuyor hayata. Dediğim gibi Güllü gerçekten çocuklarına çok bağlı. Her ne olursa olsun çocukları için sektörden uzak kalıp onları her türlü şeyden uzak büyütmeye çalışmış bir kadın. Sen turşu oldun artık kenara çekil diyenlere çok içerlemiş. Geçtiğimiz günlerde Level 5'te siz artık turşu oldunuz, kenara çekilin artık biz geldik derken bakın bir tane tabirin bir insanın hayatında ne kadar üzülebildiğinin en güzel göstergesi. Tabii ki ölümünün sebebi bu değil ama bir sanatçıya sen artık kenara çekil, sen turşu oldun demek çok üzücü, çok kırıcı. Çünkü onlar hayranlarının sevgileriyle ayakta duruyorlar. İnşaat yapılırken bir şeylerin de iyi hesaplanması gerektiğinin en güzel örneklerinden bir tanesi oldu bana göre Güllü. Evi üst katları teras olarak yapılmış ama kapatılmaya müsait olup olmadığı hiç araştırılmamış. Bütün evlerde var bu. Bu kadın çok zor zamanlar geçirdiğinde evlatlarıyla yaşam mücadelesi verirken de hiç kimse arayıp sormadı onu. O yüzden Güllü bundan önceki röportajında hiç kimse beni arayıp sormasın, herkese çok kırgınım ve çok küskünüm dedi. İnanılmaz vefasız bir camia. Ayağınız bir takılmaya görsün, üstünüzden atlayıp giderler. Allah evladına sabır versin. Kızının zaten durumu çok iyi değil. Bir evlat için, anne baba için gözünün önünde birinin bu halde düşmesi çok ağır bir travma. Allah kızına sabır versin diyoruz.